Selam herkese, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dreamer Bey bugün öyle bir yerde ki, evet, Fransız Rivierası'nın gözde çocuğu, Monaco Prensliği'nin başkenti Nice. Evet, sizi Fransa Nice'ten selamlıyorum. Paris'ten sonra Dreamer Bey Fransa topraklarına bir kez daha adım attı. Ama bugün deniz, kum, güneş üçlüsü, zengin tarihi yapıları ve açıkçası gezinin en başından beri videoyu evet şu an nereden başlatıyorum? Nice Kalesi'nden, Nice'in en yüksek noktasından başlatıyorum ama şöyle bir turladım. Ufak videolar çekerek başladım. En etkilendiğim noktalardan biri oldu. Size en çok etkileyecek videolardan biri olduğunu söyleyebilirim. Hemen solumda Akdeniz, turkuaz, mavi birbirine karışıyor. Altında Old Town, yine modern Nice'le birlikte senkronize. Her yerden palmiyeler uzanıyor. Her yerde bir şekilde şatafat, bir şekilde zenginlik, refah ama tam bir turist destinasyonu, mıknatıs gibi çekiyor turistleri. Biz de onlardan biri olduk ama biz hem keşfedeceğiz hem de biraz olsun denizin keyfini çıkaracağız. Nice'in keyfini çıkaracağız. Umarım sizlerin de hoşuna gidecektir. Küçük notlar yine girmeye çalışacağız ama daha çok sizi ön kamera ve ayrıntılarla ben baş başa bırakacağım. Nice maceramız başlasın. Fransız Rivierası'nı keşfetmeye Dreamer Bey'le yola çıkalım bakalım.
Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris, jusqu'au soir vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Près de Notre-Dame, parfois couve un drame. Oui, mais à Paname, tout peut s'arranger.
Ve an itibariyle Promenade Angele adı verilen kordondayız. Arkamda bir büyük Fransız kasinosu. Hemen sağımızda Mavi turkuaz tonlarıyla Akdeniz boylu boyunca çok uzun, yaklaşık 3-4 kilometre boyunca da rahat ilerleyebileceğiniz bu kordon. Kordon boyunca birçok Fransız bahçesi göreceksiniz. Yani burada sol tarafımda kalan, bazen bunlar otel, butik otel olabiliyor. Bazen private denen kişiye özel mülkler olabiliyor. Ama nereden bakarsanız bakın bu kordon Nice'in en popüler destinasyonlarından biri. Özellikle en pahalı destinasyonlarından biri. Dediğim gibi hemen o Fransız bahçelerinin karşısı böyle boylu boyunca plajlar, beachler, her yerde palmiyeler uzanıyor. Palmiyelerle bu Fransız bahçelerinin güzel bir senkronizasyon olmuş. Şimdi şu kazinoya böyle bir yakından bakalım. Evet, özellikle Promenade des Anglais'nin en çok hoşuma giden kısımlarından biri şu kasino ile birlikte gördüğümüz bu kısım. Çünkü böyle sizi alıp sanki Küba kıyılarına bırakıyor. Hemen karşı tarafta yine çok hoş bir beach. Turkuaz mavi renkler. Ama gerçekten şurada yürürken yine Nice'den farklı köşelere de gitmiş oldum. İnsanlar da genellikle zaten orayla fotoğraf çekiliyor. Evet, şimdi de oldukça büyük bir otel uzanıyor. Ve burada hep 5 yıldızlı oteller, butik olsun, ultra lüks olsun, büyük olsun, küçük olsun hep yıldızlar 5'i görüyor. Sonuçta Nice'deyiz. <laughs> Daha düşüğü pek kabul edilemez gibi. Evet, kordonun batısı sizi Old Town'a çıkartıyor. Old Town'a giderken hem palmiye sayısı artıyor hem bu Fransız bahçeleri büyüyor. Farklı yapılara dönüşüyor, işte noter binası gibi ama estetik hiçbir zaman bozulmuyor. Sanki denizin rengi, canlılık bu tarafta daha da arttı gibi. Zaten güneş açılarıyla ilgili olarak da denizin rengi daha da canlandı. Şu an öğleden sonra artık biri görmek üzereyiz. Tam böyle güneşin dik geldiği açılar. Gerçekten Old Town'a doğru ilerlerken Nice her defasında daha da sürprizleriyle bizi büyülüyor. Tabii ben daha çok kendimden ziyade sizi hep ön kamerayla yalnız bırakacağım ki ayrıntılar çok fazla. Şimdi mesela hemen beach tarafına doğru bir inelim şöyle, nasıl bir manzara bizi bekliyor. Böyle görüyorsunuz yani arka taraf Old Town, anlatmaya pek gerek yok. Nice yaşanacak, gelip görülecek ve anlaşılacak bir yer. Büyüleyici.
Evet, Promenade Anglais boyunca yürüdük. Yani Nice kordonu boyunca yürüdük. Artık serinleme vakti geldi. Akdeniz ve güzel dalga sesi bizi cezbediyor. Su sıcaklığı gerçekten epey ılık. Özellikle Baltıklardan sonra özlemişiz Akdeniz'de olmayı. Bayağı da büyük buradaki dalga boyutu. Şimdi artık dalalım, şöyle bir serinleyelim. Ama Nice'te tatil yapma fırsatına da erişmiş olduk. Burası tabii böyle boylu boyunca uzanıyor. Birçok plaj göreceksiniz, beach göreceksiniz. İster biraz para ödeyip farklı beachlerden yararlanırsınız. İster herkesin faydalandığı, hemen diğer beachlerin yanındaki herkesin girdiği plaj kısmında aynı denizden faydalanabilirsiniz. Şimdi şöyle hep birlikte bir kendimizi Akdeniz'e bırakıyoruz. Ve Nice'de, Akdeniz'de mükemmel bir plaj. Deniz mükemmel. Gerçekten özlemişiz tatili. Arkadaki kordon da muhteşem.
Evet, Nice'in en yüksek noktasındayız. Nice Kalesi'ndeyiz. Gerçekten nefesimi kesti hem merdivenler hem de manzara. Mükemmel bir Akdeniz sahilleri manzarası. Tabii tarihi boyutlarına bakarsak aslında bu kalede Osmanlı izlerini görmek mümkün olacak. Çünkü Barbaros Hayrettin Paşa ve Fransızlar bu kaleyi aldı ve 100 sene, yani bir asır boyunca da birlikte hatta yönettiler. Hatta bir süre Barbaros Hayrettin Paşa'nın topları dahi sergileniyordu burada. Ama tarihi boyutundan ziyade beni daha çok bu mükemmel doğası etkiledi diyebilirim. İşte Nice'in Old Town'undan böyle ara sokaklara, eski Nice'e doğru yürüdüğünüz zaman aslında bir nevi sizi İtalya'da karşılıyor. Renkli dar sokaklar, renkli evler, bazen Arnavut kaldırımları. Böyle ara sokaklar boyunca kayboluyorsunuz. Gerçekten hoş bir deneyim. Ve Nice'te de bir Notre Dame Katedrali var. Ve tıpkı Paris'tekini andıran bir ön yüz.